İşkur verilerini açıkladı. Mesela İşkur verilerini açıklarken meslekler alanında İşkur tarafından en çok nerelere, hangi sektörlere işçi yerleştirilmiş onun verileri açıklanıyor. Ya da İşkur'a hangi en çok meslek dallarında iş arama talebi olmuş onlar aktarılıyor. Şaşırtıcı sonuçlar var. En çok aranan meslekler sıralamasına baktığımızda ilk 3 şaşırtacak, ne doktorluk var ne de mühendislik.
Avukatlık genelde çok gençlerden şey olarak duyuyorum ama.
Memur, öğretmen, doktor.
Türkiye İş Kurumu'nun Haziran ayı verileri iş gücü piyasasında dikkat çekici bir tabloyu ortaya koydu. En çok aranan meslek ne mühendislik ne de doktorluk oldu.
Doktorluk, diş hekimliği ve mühendislik.
Vallahi masa başı işlere genelde yöneliyorlar.
Ne doktor ne de mühendis aranıyor. En çok aranan meslekse turizm ve otelcilik elemanı.
Yılın ilk 6 ayında 759 bin kişi İşkur aracılığıyla işe yerleştirildi. Sadece Haziran ayında bu sayı 145 bini aştı. İşverenlerin bildirdiği açık iş sayısı ise 208 bini geçti.
En çok aranan meslekler listesinde ikinci sırada özel güvenlik yer alırken üçüncü sırada ise reyon görevlisi bulunuyor.
Reyon görevlisi ne demek yani?
Ben reyon elemanıyım. Şu an öyle bir şeyle <laughs> denk geldiniz. Pek çok önermiyorum. Yani kendim orada olduğum için.
Şaşırttı. Zaten ben diş hekimiyim, arkadaşım doktor. Yani ekonomi ortada, bizim de durumumuz ortada. Yani hiçbir meslek hak ettiğini alamıyor şu an.
Yaz aylarında turizmde artan hareketlilik hizmet sektöründe eleman talebini arttırıyor. İş arayanlarsa sezonluk değil, uzun vadeli çalışabilecekleri iş talep ediyor.
Evet, beni de şaşırttı açıkçası veriler.
Bir numarada belki maddi bir kaygı olabilir. 2-3'ü değerlendiremeyeceğim, bilmiyorum.
Bu verilere göre artık masa başı değil, sahada çalışanlar en çok aranan meslek gruplarını oluşturuyor.
Benim de ilk aklıma garsonluk gelmişti aslında.
Biz de aynı şekilde ikimiz de öğrenciyiz ve aynı zamanda iş arıyoruz.